Merhaba arkadaşlar. Benim adım Efe Meriç Bali. beş yaşındayım. Polis, şimdi size polis sunumumu anlatacağım. Ben trafik polisleri trafik polisleri en, en şey yaparlar. Trafik polisi de var işte içinde. En, trafik polisleri en, kurallara uymayanlara ceza verir.
Ceza.
En, ceza verir. Bunun adı polis. Yani biz de silahla bizi korur. Bu da onun ara, aracı. Polis arabası olduğu için hırsızları arkasına atar arabasıyla. Yani buraya park olmaz tabelası. Yani bu bu neydi?
Işıklı işaret cihazı.
Işıklı işaret çalış cihazı, yani yaya geçidi.
Cihazı.
Yani yavaş gidin, arabalar birbirine girmesin işareti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.